Yaşlı kadın ormanda bulduğu hayvanı kedi yavrusu zannederek evine götürdü. Ancak yanıldığını bir yıl sonra şok edici bir olayla anlayacaktı. Veronica Rusya'da küçük bir kasabada tek başına yaşıyordu. Çocukları büyüyüp kasabayı terk ettikten sonra neredeyse kimsesiz kalmıştı. Yalnızlığını unutup kendini meşgul tutabilmek için tek dayanağı doğaydı. Ormanda yürüyüşe çıkıyor, yardıma muhtaç hayvanları besleyip onlarla ilgileniyor, zamanının çoğunu bu şekilde geçiriyordu. Yine böyle bir gün ormanda yürürken bir kedi yavrusuna rastladı. Hayvan muhtemelen açlıktan ve tek başına kalmanın verdiği çaresizlikle acı acı miyavlıyordu. Yardım etmeden geçmeye vicdanı el vermeyen kadın onu alıp eve götürmeye karar verdi. Fakat verdiği bu kararın başına neler getireceğinden o an habersizdi. Veronica büyük bir şefkatle ilgilendiği kediye Mitra adını verdi. İkisi de kısa zamanda birbirine alıştılar. Hayvan kadının kucağında uyuyor, peşinden bir an bile ayrılmıyordu. Ancak zaman geçtikçe bazı tuhaflıklar göze çarpmaya başlamıştı. Mitra normalde olması gerekenden hem daha fazla hem de daha hızlı büyüyordu. Veronica iyi bakıldığı için bu durumun normal olabileceğini düşünmüştü. Ama bu konuda yanıldığını çok yakında acı bir tecrübeyle öğrenecekti. Yaşlı kadın kedisiyle sükunet içinde bir hayat geçiriyordu. Fakat bu huzur bir gece aniden bozuldu. Evi gözetleyen hırsız değerli bir şeyler bulup çalmak için eve girmişti. Kadının yalnız yaşadığını ve direnebilecek gücü olmadığını biliyordu. Veronica uyanmış, hırsızla göz göze gelmişti. Adam elinde bıçağıyla tehditkar bir şekilde değerli ne varsa vermesini istiyordu. Yaşlı kadın çaresizdi, hırsız ise istediğini alabileceğinden emindi. Tam o sırada odanın bir köşesinde uyuyan Mitra gözünü açtı. Önce yüksek sesle tısladı ve doğruca adamın üzerine atıldı. Adam panikle elindeki bıçağı düşürdü ve kendini kurtarmak için çabalamaya başladı. Ancak Mitra'nın durmaya niyeti yoktu. Pençeleriyle adamın yüzüne tutunmuş saldırıyordu. Veronica'nın çığlıklarını duyan köylüler geldiğinde hırsız can havliyle koşarak uzaklaşmıştı. Mitra ise evin girişinde durmuş, sahibinin gözünün içine bakıyordu. Yaşlı kadın büyük bir şok yaşamış ama kedisi sayesinde sağ salim kurtulmuştu. Fakat asıl şoku Mitra'nın aslında bir kedi olmadığını öğrendiğinde yaşayacaktı. Komşularının söylediğine göre Mitra bir vaşaktı. Veronica kedi sanarak aylarca bir vaşak beslemişti ve onun yaptığı fedakarlık sayesinde hırsızın elinden kurtulabilmişti.